Pat diye kayardı Allah korusun.
Allah göstermesin hiç şey.
Ayrıştıracağız şimdi. Şimdi 3 tane ekip var şurada. Kendi kafamıza
Aracı fazla dokunmuyor. Arabaya biraz şey yapalım. Kayma ihtimali var. Ayaklarından baktılar biraz. Sağlıkçı arkadaşlar. Onlar da muhtemelen eksildiler.
Bu da eksi ya. Baksana. Beni duyuyor musun?
Fazla sallamayalım. Araç hiç garanti değil şu anda. Gel bu tarafa alalım.
Yok ya, imkanı yok.
Lütfen araba böyle çok kritik duruyor.
Ama bunun altına bir şey
Şu an koyma şansımız yok.
Tamam dur.
Ben de oradayım. Aşağıdayım. Ben buradayım, ben buradayım. Ben buradayım.
Tamam yavaş.
Şuradan bir elimi tut abi.
Gidelim arkadaşlar, hiç yormayın. Hep düz gidelim.
Abi sol tarafki abi sen bak az dikkat edin, yavaş yavaş gidin, acele etmeyin. Düşüyorsunuz sürekli, adam yan yön gidiyor. Yavaş yavaş. Sakin sakin.
Makinenin olduğu yere doğru, makinenin olduğu yere doğru.
Burası mı yol?
Ha,
Bakın 20 metre sonra patika yola çıkıyorsunuz.
Yukarıdan az daha düzeliyor.
Az daha düzelecek.
Tamam, yavaş gidin, yavaş, acele etmeyin abi. Düşürmeyin. Aşağı taraf biraz daha yukarı kaldırın.
Efendim.
Abi.
Şu anda bir şey yapamadık.
Am.
Aracı sabitlememiz
Evet.
Kanka şuradan eldiven alsana.
Abi. Sırt arasını al. Yola çıktı. Ayrıştıracağız şimdi. Şimdi 3 tane ekip var şurada. Kendi kafamıza
Evet. AFAD da gel.
Geçişi gelmiyor.
Hı hı. Efendim, efendim.
Samet.
Yukarıdaki ekibimizden.
Yukarı alalım.
Yukarı alalım. Yukarı şey geldi mi?
Aşağı ambulans geç.
Gel kardeşim. Yok yok aşağı geç. Gel. Kazım gel. Gel. Tamam sen gel.
Sana boyunluk lazım mı?
Samet. Haluk abi. Burada benlik bir şey var mı? Yukarıdaki hasta benim ambulansa girmiş. Tamam. Müdahale edecek ekip yok.
Ona niye bizim ambulansa koymuşlar diyeceğim ama.
Seninkiler de bir yerde galiba. Ya Allah ya.
Şuradan.
Bak sağa doğru.
Ben çıkıyorum
sağa doğru dön.
Tamam. Erdem biraz dayan.
Kazım ben.
Durun, dikkat edin.
Allah'ın izniyle. Yukarı iyi olsun, biz aşağıdan şey yapalım. Tamam. Tamam.
Tamam. Arkadaşlar. Bastırıcıya dikkat edin, kayıyor.
Tamam kardeşim. Geçecek Allah'ın izniyle. Ay.
Alo, gel gel tutayım bunu.
Sağ bacağım çok kötü oldu.
Dur. Az dur. Yavaş yavaş. Arkadaşlar yardımcı olun bak herkes.
Önden destek alalım.
Tam rampa destek ver.
Tamam.
Biraz sakin, dengeli.
Şimdi şöyle yanlama gidelim.
Kaza var, konuşamıyorum.
Mecbur sıkıştırıyoruz, tamam mı?
Komutan.
Tamam mı? Niye titriyor bacağım?
Tutacak Allah'ın. Boş kalacak.
Oraya bir Bizimki nerede kaldı biliyor musun?
Dur, kırma kırma dur.
Şeyde.
Sendeki bu sende kalsın.
İlk gelen bizimkidir muhtemel.
Döndürdüler ya, çok döndürdüler.
Çok kaldırmasın.
Abi ha bu alalım hemen gel.
Ethem abi kaç.
Ha bu şekilde.
Abi, müsaade edin.
Kaç kaç.
Müsaade et. Gel müdürüm gel.
Sen çık abi.
Müdürüm çık. Müdürüm Mehmet ya.
Çık abi.
Tamam. Gel abi. Erdem koş. Tamam.
Az bir dakika. Az bir dakika. Az bir dakika abi.
Erdem geçmiş olsun yok.
Tamam.
Köylü bir şey yok sende.
Bacağım mı? Şuradaki. Tamam. Bak bu nerede? Daha gitti.
Göğsü bağlayacak mısın?
Evet alıyoruz. Gel abi.
Beyler şöyle açık. Açık durun şöyle. Doğru diyor.
Yana aldım. Vereyim mi?
Mesafeyi kolla, açık dur.
Yani hangisi olduğunu anlayamadılar. İsimleri verdi bir yaralı. Öyle öyle kardeşim. Ne biçim detaylar var elimdeki.